Bir insana çok fazla nazik davrandığında, çok yani hayır demeyip nazik davranıp, önemli değil deyip ona üst perdeden bakmayıp halden anladığında müthiş bir insanlık özelliği değil mi? Ne kadar naif bir insansın, insana özgü bir davranış. Karşı taraf bir süre sonra şöyle oluyor. Sana özen göstermemeye başlıyor.
Hmm.
Sana seni hırpalayacak, belki senin yaptığın işi, belki başka şeyleri, yani o anını zorlayıcı hallerin içine sokuyor. Çünkü diyor, biliyor ki e, Yelda ya da Balçiçek iyidir ya, o idare eder, o halden anlar.
Evet. O halden anlar.
Şimdi gelelim diğer tiplere. Bir tip modeli çiziyorum. E, böyle ketum, böyle üstten bakar, ay Allah'ım böyle yani uzak olsun. Kırar, döker falan. Onların çevresindeki insanlara bak.
Evet.
Özenirler ona.
Evet.
Neden?
E, genel olarak o da yaranma çabasına gidiyor. Çünkü o insanları belli bir seviyede üst görmeye başlıyorsun.
Tabii.
Hayır diyebilen insan onlar. Onlar kendini savunabilen insanlar. Haliyle onlar güçlü insanlar. Onları da yaranmak adına onların peşinden gidiliyor.
Ne kadar sahte.
Çok, çok. Bir de çok eziliyor o insan, iyi olan o ilk model.
Çok seviyorum.
Ee, ve çok kırılıyor aslında.
Evet, evet. Aa, oysa ki onların sayısı artsa keşke.
Yani
Zaten diğerlerinden gırla var etrafta yani.
çok fazla var. Çok tahammülsüzlük var değil mi Yelda?
Çok.